Bizim burada bir tabir vardır arkadaşlar. Ne derler? Ev yapacaksın Tuğlu'dan, kız alacaksın Muğla'dan. Bizim Muğla'nın atasözüdür. Demek ki Muğla'nın kızları, hanımları iyi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalına. Arkadaşlar, beni izleme, link atma unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, selamünaleyküm. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar, dediniz Özen teyzemiz, Özen ablamız nerede? Arkadaşlar ben 3-4 gündür çok rahatsızlandım. Benim bir bel fıtığım vardı. Bayağı yattım arkadaşlar. Sizi video çekemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün dedik hadi dedim yine belim çok ağrıyor. Biraz biraz yürüdüm geldim. Koyunlarımız kırkılıyor arkadaşlar. 80 tane ne koyunumuz vardı. Hepsi kırkımı giydi koyunlar. Onları gösteriverelim dedik size. Arkadaşlar hatta burada çiftlikteyiz biz. Hatta konteyner evinde yatmaya başladık. Koyunlarımızı beklemeye başladık burada. Atımız Kehribar'dı burada. Bayağı güzelleşti arkadaşlar. Alındığı günden beri tüyü müyü pırıl pırıl oldu. Çiftlikteki hayvanlarımızın rahatı iyi. Kurbanlıklarımız arkadaşlar bayağı bayağı satıldı. Adaklık, kurbanlık hepsi gidiyor arkadaşlar. Çok şükür. Arkadaşlar buradan şunu söyleyeceğim. Geçen gün beni aramışlar. Peynir siparişi vermiş Muğla'dan arkadaşlarımız. Onları kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Türkiye'den benim nereden izlerseniz izleyin. Herkes kucak dolusu sevgiler. Bir Muğla'ya değil. Herkese Muğla'dan arkadaşlarımız, benim onları peynirle bedava olsun arkadaşlar. İlli para geçmez bizde. Buradan ben size hediye de gönderirim arkadaşlar. Bizim burada bir tabir vardır arkadaşlar. Ne derler? Ev yapacaksın Tuğlu'dan, kız alacaksın Muğla'dan. Bizim Muğla'nın atasözüdür. Demek ki Muğla'nın kızları, hanımları iyi oluyor arkadaşlar. Ondan böyle küçük bir mani söyleyiverem dedim. Koyunlarımızın için doğru gelin gidelim arkadaşlar. Kehribar, kızım. Kızım arkadaşlar benim atım da kızım. Kızım. Kehribar. Gelin atı olan atımız arkadaşlar bu. Boncuğu da burada. Şöyle boncuğu ve boynunu da tak verelim arkadaşlar. Bu sevmiyor arkadaşlar bu. Dur, dur, dur. Şöyle boynunu tak verelim, nazarı olmasın benim kızım. Şöyle arkadaşlar, Kehribar'ımın boncuğu. Benim kızım gelin atı oldu değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Şimdi dinleniyor. Arkadaşlar gelin. Gelin bakalım. Koyunlarımızı göstereceğim arkadaşlar. Hatta koyun kırkıcılarımızı yemek hazırlanıyor. Adettendir arkadaşlar. Onlar bugün buraya geldiler diye koyun kesiverdik. Adettir koyun kesilen herkese yapılır. Yemeklerini hazırladık. Pirasanın yemeklerini hazırlayacağız. Saat 3'ü geldi, yemek yemediler daha arkadaşlar.
Koyunlarımızın yünlerine bakın.
Arkadaş baksana bana dostlar bak.
Koyunlarımızın tüyleri kesilince rahatladılar arkadaşlar.
Kızıma geldim abi. Bunlar bana.
Bunlara bakın pamuk gibi oldu. Sağ bile rahat edeceğim arkadaşlar. Yünleri bakın bak çok faydalı.
Değil, bunlar seri bağlar.
İsteyenleri gönderiveriz buradan yıkarız arkadaşlar. Yünleri falan çok faydalı.
Makineyi Türkiye'ye dağıtan firma. Ben üretim makine yok.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Kameraman yok.
<clears throat> Arkadaşlar koyunlarımızın tüyleri kesildi. Arkadaşlarımızın ellerini kollarını sağlık.
Ha?
Maşallah subhanallah.
Ne açıyor?
Çok güzel oldu.
Öyle atacağım ya. Bakalım ben ya.
Her şeyin bir ustası var. Koyunlarımızın berberleri de bunlar. Fenomen koyun berberleri arkadaşlar.
Profesyonel kesim.
Profesyonel kesim bunlar arkadaşlar. Bekliyor çabuk bakımlar.
Evet. Kuaför Süleyman.
<laughs>
Gel olalım arkadaş. Yine olmuş oldum.
Sağ olsun koyunlarımız rahatlıyor arkadaşlar. Kardeşlerimizin sayesinde. Elleri kolları dert görmesin inşallah.
Abi ne oluyor? Semtte yok ama berber mi? Cevabı sana ya, sen yaptırıyorsun.
Bakın tüylerin arkadaşlar.
Yeşil
Kesilenlere bakın. Ne kadar rahatladı. Şu tüyden kurtuldular. Hepsi bugün rahat ettiler arkadaşlar.
Yeter. Ablamın geçen kırkından sözü vardı, kuzu kesiyordu.
Göğüsleri bile. Ya. Kesmeydik işte. Yiyeceksiniz şimdi. <laughs> Arkadaşlar koyunlarımızın sağımları kolaylaştı. Göğüsleri meydana çıktı. Hepsi iyi oldular. Rahat rahat. Hep serin yaylı gibi yatıyorlar arkadaşlar. Şunları bakın. Kızdı. Boşlar nerede? Boşlar bilen çok büyüktü arkadaşlar. Biraz ufalmışlar kesilince. İyi oldu ya. Rahatlayıverdiler. Kendimiz saçımızı kestiğimiz kadar rahatladık arkadaşlar. İyi oldular. Şuraya bakın. Çiftliğimizde koyun kırkımlarımız devam ediyor. Esma teyzengindenki de kesildi mi?
Kesildi. Ne bileyim kesildi.
Arkadaşlar sizi gösteriverelim dedik ki uzun 4-5 gündür video çekemedim. İnan ki ben de çok üzüldüm. Arkadaşlarımızdan konuşmadık diye. Bayağı ara vermiş gibi oldum. O kadar alışmışız ki siz de arkadaşlar. İşte benim de bel fıtığımdan çok kötü bir ağrım vardı. Çok rahatsızlandım. Ondan yerimden bile kalkamadım. Bugün ilk defa damı geldim arkadaşlar. İşte atımıza, çiftliğimize, hayvanlarımızı gösteriverdik. Yemeklerimizi de yaptık arkadaşlar. Güzel güzel yemekler yaptık. Çıkırken arkadaşlarımızı yemek yedireceğiz şimdi arkadaşlar. İşte böyle köy hayatından. Arkadaşlar hatta otomatik burada ne var? Sular var. Koyunlar bunu pek bilmiyor şimdi. Böyle su doluyor arkadaşlar. Burada inek çiftliğiydi burası. Bakın şöyle uzattığımız sular doluyor. Bunu bilmediklerinden tam bilseler alışıyorlar. Şunu bakın arkadaşlar. Suyumuz böyle akıyor. Otomatik suluklar bunlar. Hiç keyfi var. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Gel kızım. Gel. Bilmediğinden içmiyor arkadaşlar.
Tamam başkan.
Kehribar susamamış herhalde.
Komşum 5 tane kız var abi.
Arkadaşlar şöyle çiftliğimizden şu anda çıkıyorum kapısından.
Havadan başladı havadan. Onu buraya getiremiyor.
Dut ağaçları çok güzel burada. Hep serin. İyi ki dutlar dikilmiş. Gölgesinde hayvanlarımız çok rahat ediyor arkadaşlar. Şu anda saat tam öğlenin tam sıcak olan bir vakit. Hayvandan cayır cayır yanması lazım. Şu an pir pir yayladı gibi, Beydağ yaylasında gibi esiyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hayvanlarımıza güzel bakıyoruz. Üretimimizi devam ediyoruz. Peynirlerimi devam ediyorum arkadaşlar. Peynirlerimizi yapıyoruz. Kesiliyoruz. Her şey devam. Hayat devam ediyor arkadaşlar. İşlerimizi, güçlerimizi devam ediyoruz. Bundan sonra sizden devamlı videolarımızda görüşeceğiz arkadaşlar. Bunu telafi edeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kusurumuzu bakmayın. Bundan sonra devamlı görüşeceğiz. Bir tane değil belki iki tane video atacağım. Hoşçakalın, dost kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.